Böyle bir topluluğu Gebze Teknik, Teknik Üniversitesi'nde misafir etmek bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Gebze Teknik Üniversitesi işbirliğinde on altı yirmi iki Eylül Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında bir dizi etkinlik düzenlendi. Etkinlik kapsamında Darıca Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi önünden başlayarak Gebze Teknik Üniversitesi'ne devam eden bisiklet turu yapıldı. Bisiklet turuna Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Berna Abiş, Ulaşım Dairesi Başkanı Salih Mülayim ve Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanı Nagihan Malkoç da katıldı. Programda Büyükşehir'in hayata geçirdiği parklar, yeşil alanlar ve kamusal alanlarda Kocaeli'de hareketlilik yaşama verdiği önem ve destek vurgulandı.
Omuzu kasmadan sadece omuzdan yapıyorum hareketi. Şimdi geriye doğru.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın selamını ileterek konuşmasına başlayan Başkan Vekili Abiş, Avrupa Hareketlilik Haftası'nın paylaşımlı kamusal alanlar temasına değindi. Abiş, Avrupa Hareketlilik Haftası her yıl bir tema belirliyor. Bu yılda paylaşımlı kamusal alanlar adlı temayı konuşacağız dedi.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın şu anda başka bir programda olduğu için kendisi katılamadı ama bizzat e, sevgilerini ve selamlarını iletmemi istedi. Bunu da söyleyerek başlamış olayım. Avrupa Hareketlilik Haftası e, her yıl bir tema belirliyor kendine. Bu yılda temamız burada çok güzel bir alanda belirtmişler. Paylaşımlı kamusal alanlar. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak da sizlerin kullanabileceği bu alanları çok daha fazla büyütmek, geliştirmek, sizlerin bu alanlara ulaşımını kolaylaştırmak bizim ana görevimiz ve belediyemiz de bunu yapmaya çalışıyor.